Açsın. Evet, alo Şahika Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Koltuğa uzanmışım, seni izliyorum. Bir elimde cips, öbür elimde kola. Sen nasılsın?
Evet, bir anda senin çocuklukta bana yaptıklarını <laughs> ve bir anda kirli geçmişinden bahsetmeye başladım. Huzurun kaçtı mı? <laughs>
<laughs> Evet, ne güzel izliyordum böyle. Yazıyordum oradan, kendimi sana fark ettirmeye çalışıyorum.
Ne senin nickin?
<laughs>
Abla yayından izleme beni. Telefondan konuşuyoruz.
Ha işte hep bunu yapmak istiyorum.
Şahika Hanım lütfen <laughs> televizyonunuzun sesini kısar mısınız?
<laughs>
Abla kapat şu televizyonu.
Heh, kapattım, kıstım şu anda.
Beni buradan dinler misin telefondan?
Şimdi duyuyorum sesini.
Allah Allah. 5 saat sonra cevap veriyorsun.
Hayır, şu an duyabiliyor musun beni? Kapattım her şeyi, sildim.
Aa, evet Şahika Hanım, şu anda sizi duyabiliyorum. Siz beni birebir aynı anda duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyorum, duyabiliyorum çok şükür. Şu an duyabiliyorum.
Tamam Şahika Hanım. Bir kullanıcı adınızı alabilir miyim ben sizin?
Amon 06 ya. Amon 06. Kendimi yırtıyorum oradan. <laughs> Yazıp duruyorum. Beni görmüyorsun.
Amon 06 mı?
Sinir oldum. Evet. O Amon da Melis o zamanlar sen yayın açtığında seni görünce aman diyemiyordu.
<laughs>
Aman diyordu. Şaşırıyordu seni görünce aman diyordu o yüzden.
İşte gördünüz mü? İşte analık, yüce analık mertebesi işte görüyor. Anon mu? Amon değil mi? Bak M ile.
Amon.
Ha tamam.
Evet.
Amon 06 olarak ben seni ekledim ama şu anda chatte gözükmüyorsun, haberin olsun. <clears throat>
Ama şimdi çıktım, ondan dolayı görmüyorsun. Seninle rahat konuşabilmek için telefonumdan izliyordum.
Ha tamam. Hı, tamam.
Mevsim uyuyor. Kulaklığı taktım, telefondan izliyordum. Ondan dolayı bebişim.
Anladım.
Anılarımızı dinliyordum. Ya Tom ve Jerry gibiydik bir ara.
Evet.
Her gün kavga dövüş. 2 dakika sonra birbirimizi korurduk bir şey olunca.
Evet mesela atıyorum babam mesela anne ablama sinirlendi ya da annem ablama sinirlendi. Ben hemen ablam bir şey yapmadı ki <laughs> diye çıkıyordum hemen. Çünkü sadece biz birbirimizi dövebilirdik.
Tabii tabii, aynen öyle. Bir dönemimiz şey yani şey gibi.
Başka kimse bizi dövemezdi.
Tabii tabii, Street Fighter gibi bir hayatımız vardı yani. Devamlı kavga dövüş. <laughs> Ama çok ilginç, birbirimize bağlıydık ama çok kavga ediyorduk ya, düşünüyorum da yani.
Çok. Kaç sene bir de abla. Ta kaç sene kavga ettik yani. Bir de ablamın ne huyu var biliyor musun? Ben bir kere yemin ediyorum size ekmek kadayıfı yüzünden dayağın eşiğinden döndüm. Allah <laughs> dayak değil. Ölümün eşiğinden döndüm ekmek kadayıfı yüzünden. <laughs>
Ya ben şimdi okula gitmişim. Evden bütün gün evde ekmek kadayıfı yiyeceğim diye hayal kuruyorum. Dersten çıkmışım, bu Pelin de o zaman minik bücür aşağı iniyor arkadaşıyla bizim evden.
Ben de ne kadar görgüsüzüm.
Şey sizi
Ben de şey dedim ya, ben bir de arkadaşım ne diye çağırdım biliyor musun? Bizim evde ekmek kadayıfı var, bize yemeğe gidelim mi de. <laughs> Sanki ekmek kadayıfı sanki bulunmaz bir şeymiş gibi.
aynen öyle ya. Ne bileyim bende de bir görgüsüzlük varmış işte, bütün onun hayalini kurmuşum falan. Hatta ne cep telefonları o zaman yeni mi çıkmıştı? Evi aradım evi. Hayır hayır evi aradım.
Evi aradın tabii, senin telefonun vardı.
Pelin umarım ekmek kadayıfımı yememişimdir dedim. Yo yemedim dedi. <laughs> Ama daha sonra işte ben merdivenlerde yakaladım sizi, arkadaşıyla bıdır bıdır iniyor.
Kaçıyorduk bu arada.
Seçil de arkadaşım izliyor.
Biz kaçıyorduk.
Tabii tabii kaçıyordum Seçil. Bana Seçil diyorum. Seçil bana döndü ki Şahika abla ben ekmek kadayıfından çok az yedim. Çoğunu Pelin yedi.
O da ne şerefsiz ya. İnsan onu söyler mi ya? Üf.
Tabii tabii böyle şeylerden kavga ediyorduk yani, saçma sapan. Gerekli gereksiz her şeyden kavga ediyorduk biz de.
Tabii ben ablamın mesela aldığı kıyafetleri giyiyordum.
Oluyordu yani.
Hepsini de kirletiyordum. <laughs>
Evet evet, bir de Pelin Ankara'ya geliyordu. Ulan Pelin geliyor gidiyor. Bir kıyafetim bir daha Pelin sen mi aldın diyorum. Yo diyor ben almadım diyor. Neyse Kütahya'dan ertesi hafta trenle dönecek oluyor Pelin. Bir bakıyorum o kıyafet. Ben almadım dediği kıyafet. Enayi unutmuş bir de üzerinde.
Üstüne, evet, üstümde olmadım.
Öyle. Evet evet üzerinde onunla geliyordu falan böyle. Bir gün de beni aramış. Allah ben işte tren garında 7'de inecek tren sabaha karşı diyor. 6.30 pardon. Arabayla beni al diyor. 6.30'da Ankara'nın ulusuna gittim tren garına. Enayi gibi orada bekliyorum. İnsanlar var falan mal. Enayi gibi orada bekliyorum. İnsanlar var falan mal. Sen bana bir şey demedin. Trenle iniyor bir de pişkin pişkin diyor ki Facebook'tan mesaj attım ben sana diyor. <laughs> Niye görmedim onu diyor. Ulan telefon var arasana telefonla. Sabah 6.30'da
Yayın gitmedi bu arada. Bende yayın devam ediyor. Gitmedi. Aa, bir dakika ablası, bir saniye. Allah Allah. Twitch'te bir problem var şu anda.
nazar.
Allah, bende gitmedi yayın. Bende devam ediyor. <clears throat> Bende hiçbir şey olmadı yayına.
Nazar çıktı üzerimizden.
Bir şey diyebilir miyim size? Benim OBS'imde hiç gitmedi yayın. Bir anlık sitede bir şey oldu.
Nazar nazar. Ben katıldım ya biliyorsun adımı da çok güzel yaşarım.
Nazardır. Evet.
Adım attığım yer kurur. Maşallah diyeyim de.
Adım attığı yere benim ablam uğur getirir. Öyledir yani.
Aynen aynen çok uğurluyumdur yemin ediyorum.
<laughs>
Keşke adım baykuş olsaymış yani bu derece. Maşallah dediğim 3000 yaşıyor. Kem gözüm yok da bilmiyorum niye öyle.
Kem gözü yoktur ama yani dünyanın yemin ediyorum en şanssız insanı.
Anlamadım yani. <laughs> Aynen aynen hani böyle meteor yağmuru falan düşüyor yaklaşıyor bilmem ne diyorlar kesin bizim eve geçer yani o yüzden Herkes şey yapmasın, herkes rahat olsun.
<laughs>
Kesin benim evimin üstünden geçer o da.
Evet, <laughs> onları rahat olabilirsin. Ablam hepimiz için gözleyecek bütün meteor yağmurlarını.
Siz hiç merak etmeyin. Bütün kötü enerjinizi <laughs> üstüme çekmeye razıyım şeyim yani.
Nasıl, yayınlarımızı beğeniyor musunuz Şahika Hanım?
Öyle işte.
Keyifle izliyorsunuzdur inşallah.
Severek, severek izliyoruz. Hayranınızız. Bu arada benim hastaneme falan gelen bir takım arkadaşlar oluyor.
Evet.
Aa, ben Queen'in ablası mısınız falan diye şey yapıyorlar yani. Fotoğraf çektirmek isteyen falan oldu hatta.
Aa, çektirdin mi hiç?
Çok gerçek. Hayır, çektirmedim ya, ben niye çektireyim, ben kimim ki yani? <laughs>
Oo Şahika Hanım, niye öyle diyorsunuz? Neden öyle konuşuyorsunuz?
Ne bileyim yani işte fotoğraf çektirelim falan diyen oluyor, tanıyanlar oluyor. Övünüyoruz, mutlu oluyoruz biz de. Kendimiz orada eziliyoruz.
<laughs>
Vay diyorum, Queen'in ablasına bak diyorum, sabah 6.30'da kalkmış işe gelmiş diyorum. Böyle hayat olur mu diyor.
Ne alaka abla ya? <laughs> Ablamın hastanedeki bazı insanlar şey diyormuş hani inanmıyorlarmış hani çünkü ablam hastanede çalıştığı için inanmıyorlarmış ama. Hani madem işte onun hani ablası mı çok para kazanmıyor mu niye burada çalışıyorsun falan.
Tabii tabii. Aynı çalışmış. Yok biz fakir ünlüyüz diyor.
<laughs> Desin, benim kardeşim de biraz fakir bir ünlü desin.
Dedim dedim söyledim, sen fakir ünlü ölünce tövbe yarabbim o zaman kıymeti anlaşılacak değerlerden.
Tövbe tövbe. Şeyde prensipleri olan bir geri zekalı olduğu için henüz zengin olamadık deseydin.
Öyle yani şaşırıyorlar falan ama güzel oluyor ya, iyi oluyor öyle. Biz de ekmeğini yiyoruz yani ünlülüğün. Bir ekmeğini attım şu anda ama yani işte öyle merhaba P Queen'in ablası mısınız falan diyorlar.
<laughs>
O tarz şeyler oluyor. Seviniyoruz biz de ya, övünüyoruz. Yayınlarını izliyorum, hayranların mesaj atıyor, kıyafetlerini soruyor falan, mutlu oluyorum yani.
Sağ ol, teşekkürler.
Bu arada her zaman hepsine yetişemiyorum. Beni mazur görsünler, küçük bir bebeğim olduğu için telefonda canavar çok şey, örnek bir aile olduğumuz için tablet, telefonda çocuğa. <laughs> Hani ben hamileyim, hayır asla televizyon izleyemem.
Yeğenim hiç. Yeğenim ne televizyon izler, ne telefon alır eline, ne tablet alır. Yeğenim de hiç.
O çocuk bütün kanalları falan her şeyi biliyor yani.
<laughs> Oğlum bir ara benim YouTube oynatmak, bak olanı anlatıyorum sana. YouTube oynatma listemde şey falan var, tamam mı? O veledin adı ne, bir tane oğlan çocuğu var. Allah kahretmesin. Ne onun adı?
Salih Reis.
Hayır Salih değil ya, bir tane daha var.
Salih Reis. Fatih Selim.
Ha, Fatih Selim.
En sevdiğim.
Abi oynatma listesinde aniden, tamam mı? Benim videom var, arkasından Fatih Selim'in videosu falan giriyor böyle. Millet de sürekli olarak diyor ki hani oynatma listesinde hani neden işte Fatih Selim videoları var? İşte neden Oyuncak Dünyası kanalının videoları var? Bir baktım ki Mevsim eklemiş hepsini teker teker oynatma listesine.
Tabii tabii ekler ekler mevsimin özel ilgi alanı onlar. Çok sever yani.
Abi video beğeniyor, like'lıyor, reklam atlama butonunu biliyor, oradan reklam atlıyor.
Bayılır.
Anneme şey diyormuş bir de, ya öf anneanne ya kapat şunu ben bunu sevmiyorum diyormuş benim için.
Daha fazla konuşma da çocuğu sosyal hizmetler almaya gelmesin elimizde.
<laughs>
<laughs> Rica ediyorum. Biz de bir ana babayız burada. <laughs> Yok öyle şeyler.
Evet.
Resim, faaliyet, bebek.
Kardeşim yok öyle şeyler. Resim yapıyorlar beraber. Babası piyano çalmayı öğretiyor.
Tabii.
Yani o şekilde yaşıyoruz.
Şu an bir yandan böyle bir anını düşündüm de piyano çalarken o cüssesi kilosu falan piyano başında. Valla doldurur yani orayı.
Benim enişteme çok yakışır bir kere. Eniştem hakkında <laughs> düzgün konuş.
Oo, enişten efsane ya.
Eniştem tam bir sanat adamıdır. Evde kendi mumlarını yapıyor benim eniştem, biliyor musunuz? <laughs>
Evet şu an mum yapıyor, beton saksılar yapıyor, kuru kafa yapıyor. Adnan Ziyagil gibi evin alt katı var bizim. Akşam geliyor, ben diyor atölyeye gidiyorum ama alttan bir sesler tok tuk falan ne yapıyor?
Atölyesi.
Evimi yıkıyor ki yapar yani Anıl da biliyorsun. Hani sakarlık konusunda. Ulan dedim kolunu kıracaksın yemin ediyorum evi başımıza yıkacaksın. Yani yapar beklerim Anıl'dan da böyle bir şey.
Kolon mu?
Tabii kolunun kirişini falan bir tak tuk ne yapıyor belirsiz yani aşağıda. Şey savaş gibi <laughs> aşağıda. Bir sesler geliyor.
<laughs>
Hani evin kolonunun kirişini falan bir yerini keser bir şey yapar ki yapar yani.
Aşağıda tünel kazıyormuş değil mi abla? Bak chatte öyle iddialar var.
<laughs>
<laughs>
Bilmiyorum ya. Anıl deyince aklıma valla çok iyi şeyler gelmiyor. Her an her şeyi yapabilir yani.
Yaşar Usta tam, evet Yaşar Usta. Ablam da yukarıda sabun imal ediyor falan böyle.
Sabun tozu. Geçen onunla muhabbetini yaptık. Mum yapacağım diye benim güzelim tencerelerimi pembeye boyadım. Mutfak dolapları da dahil olmak üzere. Sabun köpüğü var ya aynı onun gibi olduk. Yaşar Usta yandım. Yani şey sabun köpüğü her yerimiz pembe yani. Mum yaptım muma böyle dokunuyorsun her yer böyle pembe oluyor. Boyayı malzemeyi çok kullanmış.
Bu arada ablam da çok titizdir yani, hiç gelemez öyle şeylere.
Bir de övünüyor.
Hiç.
Ya işte Allah gönlüme göre verdi diyelim. Şansımı yapabilirsiniz yani. Mevsim de keza öyle. Mevsim oyuncağını toplar mısın? Çok yoruluyorum maalesef toplayamam diyor.
<laughs>
Kazada çok yardımcı yani. Elim ayağım demeyi çok isterdim ama maalesef o da öyle.
Belki büyüdükçe şey olur abla ya, belli mi olur?
Anıl mı?
Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Valla kendisi 6 yıldır tanıyorum ama büyüdükçe büyüdükçe
Aynen, belki kocam büyüdükçe düzelir abla ya. Bir bekle bakalım. Bekle bir kırkına bir gelsin, ben düzeleceğine inanıyorum Anıl abinin.
<laughs> ne bileyim büyüdükçe daha da unutuyor her şeyi falan.
<laughs>
Bakalım bilmiyorum hayırlısı olsun.
Ben mevsimden bahsediyorum. <laughs>
Ha mevsimden bahsediyorsun aynen. Babasını çektiyse bilmiyorum o kısım biraz sıkıntı olabilir ama.
Babasına ya da teyzesine çektiyse ablam hayat boyu yüzü gülmeyecek ablamın.
Aynen aynen, teyzesi de öyle. Maşallah. Vallahi aşırı şanslıyım, yemin ediyorum. Çok şükür. Çok şükür, bin şükür. Seni bana verene. <laughs>
O halde efendim Müslüm size iyi geceler diler, yayınına döner.
Tamam, ben de size iyi geceler diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Ben de onu çok ya. Geleceğim bir 10-15 gün sonra Kütahya'ya.
Evet ablam bu arada Kütahya'ya gelecek.
Ortak bir yer.
Birlikte bir yayın açacağız ablamla beraber.
Öyle. Bundan sonra Pelin'i sollayacağım. <laughs>
<laughs> Ondan sonra Twitch diyor. Hadi bakalım. Baynaz Sisters'la Twitch hakimiyeti. Hadi bakalım.
Aynen, Şey Queen diye rakip kanal açacağım.
<laughs> Oğlum Şey Queen çok iyi. <laughs>
Biraz bir tık şey olur ya, Şey Queen. Çok çakma oldu belli oluyor.
Olsun abla, bir şey olmaz işte, öyle takılırız.
Ama bir tane bir şey. Görsel şölen yaşatamasak da. <laughs>
<laughs> Ya. Şahika ile bak mesela şöyle şöyle yayınlar gelir mi işte, Şahika ile mesela fırın beyazlatma.
Birleşme Oğlum en büyük hayalim ya. İşte karbonatla şunu karıştırıyorsun, şurayı şöyle siliyorsun.
Bir ara ablam bana dedi ki bir gün beni aradı tam gecenin bir yarısı.
Ben Anıl'a dedim onu da. <laughs> Çok
Bir dakika bunu anlatmak istiyorum.
çok
Gecenin ama yalan olmasın ikisi mi 2:30 mu ne? Böyle ben de yatıyorum evde tatil verdiğim bir gün. <clears throat> O kadar heyecanlı ki ama dedim bir şey oldu herhalde. Aklıma dedi müthiş bir fikir geldi dedi. Ne buldun abla dedim. <laughs> Tamam mı? Ne oldu dedim, söyle dedim. Bak şimdi Pelin, bir tane temizlik kanalı açacağım. Karbonatla bilmem neyi karıştırıp tencere temizleme. Gümüş parlatma.
<laughs> hep beraber.
Bunu o kadar ciddi anlatıyor ki çünkü fikir yani bu onun. <laughs> Anladın mı? Harika bir fikir bulmuş gibi. Bak abi, bak Pelin müthiş bir projem var. Şahika ile temizlik kanalı. <laughs>
Oğlum bence çok güzel fikir. Hepiniz benimle alay ettiniz ama.
Bak hala daha fikrine ne kadar güveniyor görüyor musun? <laughs> Kanal adı olarak da Karbonat Erol çok mantıklı isim. Aşırı iyi isim.
<laughs> Yakışır valla. Bilmiyorum, böyle bir şeyim de var. Neyse, dediğim gibi görsel şölen yaşatmasak da böyle bir güldürü şov gibi anılarımızdan oluşan başımıza gelen olaylar çok iyi olur. Mesela şu Antalya'da olayı falan, onlar efsaneydi ya.
Allah kahretsin ya. Benim bedava alkol var diye <laughs> alkolik olmam yani.
Alkolü Pelin devamlı gelip gidip 15-16 tane tepsinin içine alıyor. Sonra otobüsçü adamı bulmamız. Alanya esnafının elitliği.
<laughs>
<laughs> Biz şimdi bunları kapatıyorum.
Allah'ım. Allah kahretsin ya.
Biz şimdi
Ben geçmişimden çok utanıyormuşum. Şu an seninle falan <laughs> konuşunca fark ettim.
Şimdi Pelin'le şey yapıyorduk. Alanya'ya gittik. Dönüşte de bilet alacağız. O bilet ofisine gittik. Oradan biletleri almaya.
<laughs>
İşte şey Pelin Baynazoğlu, Şahika Baynazoğlu diye alıyoruz biletleri. Adam dedi ki aa siz kardeş misiniz dedi. Pelin de evet kardeşiz dedi. Sonra bana döndü. Ama dedi onun burnu çok tatlı dedi. Ama kısık sesle sadece bana söyledi yani. Ama onun burnu çok tatlı. Adam böyle bıyıklı kelli felli bir adam kafayı bir kaldırdı. Pelin'e dedi ki bence sen daha tatlısın dedi. Morali bozuldu. Hem hoşuna da gitti Pelin değil mi? İtiraf et.
Oğlum hiç hoşuma gitmedi. Manyak mısın? Davar gibi bir herif sana bakıp şey diyor yani. Bence sen daha tatlısın.
Hadi hadi hoşuna gitti itiraf et.
Tabii yani benim bir kere en büyük zevklerimden bir tanesi yani otobüs yazıhanelerinde çalışan beyefendileri beni övmesidir daima <laughs> her zaman.
<laughs> Bir de yine aynı otelde bir arkadaş geldi. Almanya'da yaşıyorlarmış.
Allah kahretsin ya sen de.
Çocuk geldi. Çocuk geldi şu dolanıyor yani Jaws var ya köpek balığı gibi. Devamlı etrafımızda dolanıyor çocuk. Ben anladım yani. Hani bana değil Pelin'e karşı bir şey var. Saçlar böyle
Jaws. <coughs>
15 yaşlarında. Pelin dedim ben dedim şuraya gidiyorum. Hani çocuk bir şey diyecek herhalde diye gittim. Daha sonra geldim Pelin'e şey demiş. Ne demişti Pelin?
Seninle dedi tanışabilir miyiz dedi. Ben de tanışamayız dedim.
Bu ama demiş bu benim oteldeki son günüm demiş. Sen kaçırırsın demiş beni.
Evet aptal herif ya. Bir de demez mi ama ben yarın dönüyorum beni kaçırırsın dedi. Gerizekalıya baksana. Senin neyini kaçıracağım. Aptal ya.
Bence o fırsatı iyi kaçırdın. Şu an Almanya'da olabilirdin.
Aa evet ya şu an şokolate partisi verebilirdik hep beraber.
Delikanlı. Ya da sabah 6'da kalkıp fabrikaya gidip gece 7'de de çıkabilirdin. O da tabii ayrı bir şey.
<laughs> Artık bilemem tabii ki de. Ay Şayka Hanım.
Acı vatan Almanya sokaklarında. Öpüyorum hepinizi.
Bol bol öpüyorum sizi.
Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın efendim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.
Bay bay. İyi geceler.
İyi geceler. Ay Allah'ım. Of. Ne güldüm ya. Bir takım <laughs> gençlikteki rezaletler <laughs> işte. Dur bakalım ablam geldiğinde bir birlikte bir yayın yapalım. Onun çok daha vahşi geçeceğini <laughs> düşünüyorum. Ay sinirlerim bozuldu ya. Öf.